Kafka'nın Şato adlı romanında K adlı kadastro memuru bir köye gelir ve şatoya ulaşmak ister. Şato uzaktan bakıldığında somut ve düzenli görünür. Yaklaştıkça sisli, belirsiz ve ele avuca sığmaz hale gelir. K şatoya ulaşmak ister ama bu ulaşma arzusu zamanla bir saplantıya dönüşür. Bugün de insanlar ulaşılması güç bir merkezin peşinden koşar. Terfi, onay, görünürlük, başarı. Fakat bu merkez yaklaştıkça daha da uzaklaşır. Bürokrasi, prosedürler, ilişkiler hepsi birer sis perdesi gibi bireyin önüne serilir. Kafka burada bireyin sistemle kurduğu ilişkiyi bir tür içsel esarete dönüştürür. Kafka'nın Şato adlı romanında K adlı kadastro memuru bir köye gelir ve şatoya ulaşmak ister. Şato uzaktan bakıldığında somut ve düzenli görünür. Yaklaştıkça sisli, belirsiz ve ele avuca sığmaz hale gelir. K şatoya ulaşmak ister ama bu ulaşma arzusu zamanla bir saplantıya dönüşür. Bugün de insanlar ulaşılması güç bir merkezin peşinden koşar. Terfi, onay, görünürlük, başarı. Fakat bu merkez yaklaştıkça daha da uzaklaşır. Bürokrasi, prosedürler, ilişkiler hepsi birer sis perdesi gibi bireyin önüne serilir. Kafka burada bireyin sistemle kurduğu ilişkiyi bir tür içsel esarete dönüştürür.